Dikkat dikkat! Eşiniz sürekli olarak size söyleniyor, dırdır ediyor, tartışma çıkartıyor, kavga çıkartıyorsa orada size uyarı sinyalleri gelmeye başlıyordur. Eşinizin sizden sevgi ve ilgiye, şefkate ihtiyacı vardır. Eğer ki siz bu <laughs> serzenişleri, bu talepleri görmezden gelirseniz, duymazdan gelirseniz, ay ben kulağımı tıkayım da şu maça bir odaklanayım derseniz sonu maalesef ki hüsranla bitecektir arkadaşlar. Önemli, uyarıyorum sizleri. Ee, ilişkilerde partnerler bazen sevgiyi nasıl talep edeceklerini bilmedikleri için böyle arızalar <laughs> çıkartabilirler. Bir çocuğun tıpkı bir çocuğun annesinin babasının ilgisini çekmek için yaramazlık yapması, haşere olması, hastalanması gibi e, farklı bir şekilde ilgi ve dikkat çekme ihtiyacıdır bu partnerinizin. Buna lütfen dikkat edin. E, eğer ki eşiniz çatışıyorsa e, rahat olun arkadaşlar. O ilişkide bir sevgi bağı vardır ki o sevginin savaşı vardır, mücadelesi vardır. Çatışmanın olduğu yerde sevgi vardır mutlaka. Yüreği soğuyanın savaşı biter arkadaşlar. Ona göre ayağınızı <laughs> denk alın diyorum. Beyler, bayanlar dikkat edin lütfen. Eşlerinizin, partnerlerinizin ihtiyaçlarını e, dinleyin. Gerçekten önemseyin. Çünkü hayatınızdaki ilişki de sizin için önemli bir değer ve yatırımdır. Sadece dışarıda sosyal ilişkilerinize, işinize, e, diğer alanlara ayırdığınız, verdiğiniz önemi, değeri eşinize, ailenize de mutlaka sunun. Bunları ihmal ettiğiniz süreçte yavaş yavaş zamanla tükenecektir. İlişkinin ömrü, dinamiği, maalesef sevgisi bitecektir. Sonrası hüsran olur her ikiniz için de. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın.